Şimdi arkadaşlar bizim bahçeyi size ektikten sonra göstereceğim demiştim. Şöyle bir ağaçları diktik şöyle.
Bizim buralarda ondan olmaz mı? Sulak o yerlerde olan yerde olarmış.
He, evet öyle sulak yerlerde olur. Tamam, sağ ol canım. Önemli değil.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz, sağ ol. Buraya nane dikildi. Teslikan dikildi. Kimisi reyhan diyor buna. Şöyle bir zeytin ağacımız var. Bakın buraya domates fideleri dikilmiş. Bizimkiler diktiler. Ana, ayağımı bastığım yere dikkat etmem lazım. Şurada patlıcan var. Şurada patlıcan fideleri. Bak mısır şey çıkmış içinde. Bak kenarda zeytin ağacının dibine ekilmiş. Burada biberler var. Biberler ekildi. İşte suyunu alacağız bu bina şeyin, arsanın. Müracaat ettik bugün. Geldik. Bu ağacımız zeytin ağacı. Bunlar ne fidesiydi? Salatalıktı değil mi Gamze? Şunlar salatalık fidesi değil mi? Ha, bak burada salatalığı olmuş bile. Ay şöyle bakayım kenarında. Gördünüz mü? <laughs> Orada biberler olmuş. Biberleri bile çıkmış. Yakında yiyeceğiz. Bu yine zeytin ağacı. Buraya karpuz ekmişler. Bakın. Karpuz. Bu da portakal. Ya da limon, bilmiyorum. Bu da öyle. Orada zeytin var, portakal var. Şurada portakal ağacı, mandalina ağacı. Şimdi gelelim buraya. Şimdi biraz sonra buraya konteyner gelecek. Buraya konteyner ev koyacağız, bir odalık. Geçici olarak. Burası, bu taşlar yayılacak. Taşlar beton atılacak üstüne. Ondan sonra da buraya prefabrik bir ev düşünüyoruz. Burası tuvalet çukuru. Gördüğünüz gibi. Şuradaki ağaçları göstereyim. Bu gene limon mu? Limon galiba, bu limon ağacı. Bu portakal ağacı. Beyaz bu erik miydi? Erik ağacı bu da. O da görüyorsunuz. Zeytin ağacı. Bir de şurayı göstereyim size bakın. <laughs> Buraya hani soğanlar yeşillenip de kalıyordu ya. Onları getirip ekmişler. Belki tutar. Buraya.
Şurayı göstereyim size. Burada da odun. <laughs> Arsanın içinden çıkan kökler. Şuraya gene soğanlardan öyle büyük. Bunu toprağa tam oturtturmamışsınız da o yüzden dışarıda kalmış kökleri ya. Burada zeytin ağacı. Bakın burada dipte enginarlar ekilmiş dip kısımda. Buraya ne ekmişler?
Maydanoz, tere, roka.
Maydanoz, tere, rokalar çıkmış. Ama diğerleri maydanozla tere çıkmamış.
Belki de karıncalar götürdü, bilmiyorum.
Rokalar bilmiyorum tohumu ya da içi yoktu ya da yeni çıkacaktır, bilemiyoruz. Bakın burada da fasulye. Fasulye ekmişler. Sırasıyla bak şu biberleri yeni getirdik. Onları ekeceğiz biraz sonra. Bakın böyle bunlar fasulye. Gördünüz mü?
Bol bol fasulye.
Bu nar ağacı. Bu da fasulye böyle kenara ekilmiş.
Bamya.
Bak gelincik de var. <laughs> Şimdi burada da bamya tohumları var. Bamyalar ekilmiş.
Patladı.
Patlamışlar, yeni yeni işte çıkıyorlar. Arkadaşlar bir de şurada süt aldık köyümüzden. Bir de şurada ağaç. Ha, şunu gösterecek size. Şunun dibinde çiçekler de var. Bakın.
Evet, karanfil ektim.
Karanfil ektim dala toprağa.
Ama çıktı baksana, çiçeği bile açtı.
Baksa dut ağacı arkadaşlar, bu siyah dut.
<laughs>
Kırmızı dut, bak tutları var, görebiliyor musunuz bilmiyorum. İşte.
Burada da
Heh. Görünüyor mu? Göremedik. Sanki.
<laughs> saklandı.
Saklandı sanki. İşte dut. Dut ağacı. Büyüyecek bunlar. Kocaman ağaç olacaklar ablaları. Siz de buyurun gelin o zaman meyvesinden birlikte yiyelim. Şöyle
Yavaş yavaş.
yavaş yavaş bahçemizi düzenliyoruz.
Yasak girdiği için bu kadar oldu.
Şimdi konteyner geldikten sonra şuraya kardeşim yol yapacak. Şöyle konteyner eve kadar. Kenarlarına şöyle demirden böyle tünel gibi bir şey yapacak. Üstüne asma ekeceğiz. Ondan sonra kivi ekeceğiz. Böylece buraları donatmış olacağız. Cennet bahçesi olacak burası. Bugün size böylece burayı tanıtmış oldum gene arkadaşlar. Pandemiden kurtulunca hemen koştuk geldik buraya. Ve Buraları sizlere göstermek istedim. Tekrar videosunu çektim.
Aleykümselam.
Yakında bunların meyveleri olur. Siz de buyurun gelin. Hep beraber yiyelim.
İnşallah.
Hoşça kalın. Kendinize bakın. Kendinize iyi bakın. Biraz sonra konteyner evimiz gelince size tekrar çekim yapacağım. Onu da göstermek istiyorum size.
Tam anlamadım. Oda başına geleceksin sen, oda başına.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Ha.
Bir de videoma beğeni atarsanız, bir de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
Sağlık ocağı var. Soru ver orada sağlık ocağının yanına gideceksin.
Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın.
Ana yolun.